Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pinyeta açıyoruz. Hiç pinyeta açmamıştım. Şş, başlayalım. Pinyeta açmayı bile bilmiyorum.
Ters çevir bunu. Ters çevir.
Hmm. İlk önce sofrasını bir böyle koyalım.
Bak burada kapağı var.
Nasıl kapağı açılacak?
Burayı birazcık yırtıyoruz. Öyle yırtıyoruz.
Burada.
Nerede içine koyulacaklar?
Burada.
Ne koyuyoruz?
Baba içini açar mısın lütfen?
Yırtabilirsin. Nasıl olsa bu çöp.
Yırtayım mı?
Aha, yırtabilirsin.
Yeah.
Neler varmış?
Ee, gofret.
Gofretler.
Böyle yapacağım artık, ne yapayım? Aa, en sevdiğim Bebeto. Bunu nasıl? Şu an ayaklarım şu anda yırtacağım için.
Ayaklarım mı ağrıdı? Ama olacak o kadar.
Birazcık daha yırtacağım ben bunu.
Evet.
<laughs> Bebetolardan devam. Hiçbir şey görünmüyor. Bebetoları aldım. Oturacağım artık ben böyle.
İyice yayıldın yani. Müthişsin. Oo, üçer üçer atıyorsun bir de.
Hı?
Üçer üçer de atıyorsun. Hadi bakalım.
Bebek, bebek dolardan devam edeceğim çünkü bebek dolar küçük. Sonuncusu bitti.
Şimdi ne atıyorsun?
Ne yapacağım?
Ne atıyorsun? Başka paket yok mu? Dön bakalım arkana. Balon var bak orada.
Bunu da atalım.
Öyle değil. Aç onu.
Ay, düştü. Ne yapacaksın?
Atalım içine.
<laughs>
Tek tek at bence.
Hayır.
Gel şuradan biraz da sticker seçelim.
Hadi gel.
Bak.
Arkadaşım doğum günü için ne seçeceğim?
on tane seçelim.
Bundan mı bundan mı?
İstediğin gibi seçebilirsin.
Bence biz bunun ikisini aldık. Bunları almıştık zaten.
Al al, fark etmez, aynısı olsun. Ne fark eder?
Alalım.
Al.
Tutar mısın?
Tuttum. Çek oradan say.
Aa, ben şu mavi istiyorum. Tut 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 tut. Düştü şunda bak.
üç. Onları şuraya koy istersen. Şöyle bak. Şuraya, şuraya koy. Koy şuraya. Bunları. Şu elindekileri.
Bunları. Ben de
Kol, istemediklerini yukarı koy. Onu da mı aldık? Oldu sana dört.
yaptım istemem. Kaç tane var şimdi?
dört tane var.
Şunu alalım bir tane de.
beş. altı. yedi. Bak şöyle yap. Ver bunları bana.
E şunları al.
Dur bir dakika bak. Ver bunları bana.
Baba şunu.
Bak bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Bak şuradan yenilerini al. Seç bak.
Aa, bunu alacağım.
Burada bak. Bak burada başka şeyler de var.
E burada da hep gülen yüzler var ya.
E tamam, gülen yüz koy.
Ah, burada bir tane var.
Tamam.
Bunlarla bir tane alsak değil mi?
Ver.
Kuzenim bunu acaba sever mi? Ay kuzenim diyorum ya arkadaşım.
Hadi bir tane de ondan koyalım. Ama sen bunu bırak. Bak şunu iptal et.
İptal ediyorum.
Oradan bir tane kedi ver. Bak kedi güzelmiş.
Bitti mi?
Tamam gel.
Baba beni bekle ne olur.
Tamam onu yukarı koy istersen.
Ben şöyle koyacağım.
E, hadi gel. Tamam gel. Hepsini düşürdün. Gel bakalım.
Pinyeta yerimize geldik.
Şimdi bunların üzerlerindeki fiyatları çıkartacaksın.
Çıkartacağım mı?
Hı hı.
Ha, dur ben çıkartacağım. Çıkartamıyorum. Oturacağım ben böyle.
Bak şöyle yapalım bence. Bak. Alttan üstten yırt onu. Sadece içindekini atalım bak. Şunu çek.
Ya ben, ben çıkacağım.
Ya da çıkıyor mu etiketi bakalım.
Hayır.
Evet, nerede kalmıştık? Etiketleri, fiyatları söktük. Son olarak onları yükleyeceğiz.
Sökemedik çünkü video kaldı.
Evet, hadi bakalım.
Şunu yere koy. Baba yere koymayayım, hatta sana vereyim bunları.
İstersen ben hazırlayayım bunları. Sen direkt içine at. Daha kolay olacak sanki.
Ben de yapabiliyordum. Ama neyse. Girmiyor içine, girmiyor. Teşekkür. Şimdi verme, elimde varken verme. Hızlı olamadım.
Sok hepsini. Sok hepsini tek seferde. Tamamdır.
Az önceki balonları sus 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 sus.
Ne yapıyorsun biliyor musun şimdi? Pinyatayı kaldırıyorsun. Şöyle güzel bir sallıyorsun. Hepsi birbirine karışıyor. Sen zıpla. <laughs>
Herkese bay bay. Video.